Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renk ip, bir de 3 numara tığ kullanarak çok tatlı bir örgü çalışacağız. Çok beğeneceğinize eminim. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım.
Şöyle yeteri uzunlukta zincir çekip modelime başlıyorum. Parmağımı koydum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle tığımdan çıkardım. 2 zincir çektim. Aynı noktaya battım. Tığımda ikisini tutuyorum. Tekrar batıyorum. Tığımdan çıkardım. Şimdi burada püf noktam şu ipimi şöyle tığımın üzerine alıyorum. Bu da burada zaten. 1, 2, 3.'ye battım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3.'ye battım. Şöyle ikisini çıkardım. Tekrar aldım. Tekrar ikisini çıkardım. Sonra hepsini bir tığımdan çıkardım. 2 zincir çektim. 1, 2, hepsini tığımdan çıkardım. Şimdi bunu aldım yine. Şöyle yapıyorum. İçinden geçirmiyorum. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Önce ikisini çıkartıyorum. Sonra şu şekilde tamamlıyorum. Bunu alıyorum yine. Şöyle 1, 2, şöyle ikisini çıkarıyorum. Sonra ikisini, sonra üçünü. Bakın bu şekilde bir ondan bir ondan ilerliyorum. 2 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya battım. Pardon. İkisini tığımda tutuyorum. Hepsini bir çıkardım. Şöyle üzerine aldım. 1, 2, 3.'ye. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Hepsini bir çekiyorum. Şu ama bakın şunu sıkılıyorum.
Bu şekilde sona kadar geliyorum. Şimdi burada sonuncuyu birlikte yapalım arkadaşlar. Tek seferde çekiyorum ama şunu şöyle sıkılıyorum ki sıkıntı yaşamayayım. Burada artık bunu alacağız mecburen. Çevirdik arkasına. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar şöyle, hatta şuradan da kesebilirim. Bunu keseceğim. Şöyle tekrar başa geleceğiz. Tekrardan başa geldim. Diğer rengi alıyorum. Diğer rengi alıp hemen yine şu ipi de yine yürütebiliriz arkadan. Her zaman bunu çekiyoruz arkadaşlar şöyle.
Çekerek bakın bu şekilde modelimi
dilediğim büyüklüğe gelinceye kadar devam ettiriyorum. Evet, modelim böyle. Umarım sizler de modeli beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Harika bir, kolay ve güzel bir model oluyor.